Türk garajcılarıyla veyahut da ortalama Hollanda garajcılarıyla böyle ilk etapta fark baktığımda çok düzenli ve çok şey gözüküyor. Yani bu denetimler geldikten sonra buradan bir şey çıktı mı yani? Evet.
Yani benim sorunum burada finansman sorunu yani.
Evet.
Finansman sorunu şimdi ben bankadan para alamıyorum.
O zaman
Para alamadığım için yeterince makine alamıyorum.
denetim dediniz ama size geldiler.
Geldiler denetim. 3 sefer geldi yani.
Hiçbirinde bir şey çıkmadı.
Böyle Allah'a şükür öyle bir şeyimiz yok yani.
Ve daha hala geliyorlar mı yani? Soruyor musunuz neden yani?
Bana önce
Bir geldiniz bir şey yok, iki geldiniz bir şey yok. Neden üçüncü?
denetim geldiği zaman bana dedi ki kontrol geldi.
İşiniz mi yok?
Sordum ben niye geldiniz? Biz geliriz dedi yani. Tamamen işçilerimizin pasaportlarına, kimliklerine baktı. Hatta bir tanesi dedi ki sen dedi ceza ödemek zorunda kalacaksın. Bu cezayı dedim sen bana yaz ve bunu Den Haag'daki İçişleri Bakanlığı'na gönderdim ben. Ve sonuç geldi yani.
Evet.
Böyle bir şey yok dedi, ceza yok dedi.
Hangi konuda niye ceza yazdı? Hangi konuda?
Ceza oluşunun sebebi hocam arkadaşımızın bir tanesi bir plakalı olduğu için bundan dolayı tutturuyorlar yani. Ama kardeşimizin fiskal numarası var. KFK'ya yazılı. Ve vergisini ödüyor. Bu dönemde tutturuyor yani.
Hı.
Ama şurada yani şu çevredeki garaj arkadaşlar bilhassa Amsterdam'daki yani bilhassa garaj değil bütün esnafın sorunu aynı sorun hocam. Hiçbir kimse bankadan finansman para alamıyor. Herkes kendi halinde, kendi çabasıyla uğraşıyor.
Hı.
Ama başarı oranına baktığımızda sıfır yani.
Peki bankaların görüşüyorsunuz. Şu soruyu soruyor musunuz bankaya? Niye? Gerekçeniz nedir? Yani böyle bir tavır takınıyorsun bu konuda.
Mustafa hocam şimdi bunu biz çok araştırdık. Bu bir yerlerden baskı geliyor ama bilmiyorum yani nereden baskı geliyor. Çünkü sen büyümek istediğin zaman birileri seni frenliyor yani. Yani beni geçecek düşünceleri var.
Hmm.
Yani sen benim altımda dur yani.
Kıskançlık meselesi diyorsunuz biraz da herhalde.
Yok, kıskançlık değil. Orada ben kıskançlık olayın dışında, şimdi Hollanda'da bize bunu açık açık söylememiz gerekir.
Rekabet.
İşte sizin anneniz, babanız her neyse atalarınız buraya çöpçü olarak geldi. Kardeşim siz orada bekleyin. Buraya gelmeyin. Olay budur. Yani mantık budur. Ve bu eğitim görmüş çocuklarımız için de böyledir. Zaten şu andaki gençler arasındaki en ciddi çatışma o. Genç burada doğmuş, burada büyümüş, eğitim görmüş, iş pazarına gidiyor. İşte diyelim ki belediye başvuru yaptığında işte bir tane Hollandalı var, o da başvuru yapmış.
Evet.
Bizimki ona diyor ki kardeşim şu sandalyeyi paylaşalım. Ama öbürü hayır diyor, bu sandalye benimdir, bunun sahibi benim diyor. Yüzyıllardır ben bu sandalyede oturmuşum. Senin annen baban buraya çöpçü olarak geldi kardeşim, o senin oraya gitmen gerek. Ve bu ciddi bir ayrımcılıktır. Yani bunun en büyük ve bu bankalar tarafında da aynı şekilde. Çünkü banka Yani bildiğim kadarıyla sizin yıllık bilançonuz, şeyleriniz hepsi, siz bunu rahatlıkla verebiliyorsunuz ve bunu tutuyorsunuz. Orada da herhangi bir sorun yok.
Hocam yine başta söyledim ya, biz başta dilden kaybediyoruz. İkincisi kanundan, kanunları tanımıyoruz. Yani muhasebecimize gittiğimiz zaman bize tam yeterli bilgi vermiyor. Verse bile kendisi de bilmiyor. Veya muhasebecimizin yanlış bir hatasından dolayı bu oluyor yani. Yani biz her taraftan mağduruz yani.
Ama yani doğru, işte o zaman o doğru da şimdi orada şöyle onu yaptığımız zaman şöyle bir şey demek çıkıyor ortaya. Yani sizin de bu konuda çaba harcamanız gerekiyor. Nedir? Dil öğrenmeniz gerekiyor. İki, bu konuda örgütlenip işte İşverenler Derneği var burada ve onlarla ilişkiye geçip onların bu konuda sizi eğitmesi gerekiyor. Yani bu çok önemli bir olaydır. Çünkü biz, evet doğru, biz Türkiye'den buraya gelirken demin de biz onu sohbet ederken bir sanayi işçisi olarak gelmedik. Biz patron olarak geldik işte. İç Anadolu'dan geldik. Ama bizim şöyle bir şeyimiz var. Girişimci ruhumuz var. Yani Ahmet Abu Talip'le Leiden'de bir gençlerle ilgili bir toplantımız vardı. Ve Faslar, Türkler ve Hollandalıları değerlendirirken bir tane Türk dedi bir şeye, fırına gittiği zaman dedi, orada ekmek istediği zaman eğer fırının oradaki ekmek satıcı dedi ters davranırsa dedi, Türk dedi ertesi gün dedi kendisi fırını açar. Yani bizim böyle de bir şeyimiz var. Yani ciddi bir şekilde bu girişimci ruhumuz var ve biz bunu görüyoruz da. Yani şu anda Hollanda'da kimilerine göre 16 bin, kimilerine göre 18 bin Türkiye kökenli işveren var. Ve doğru ama bizim bir eksikliğimiz var. Yani bunu da çok açık açık birbirimizle konuşalım. Bir, biz örgütlenemiyoruz. Yani şimdi taksici arkadaşlar var burada. Amsterdam'da Türkiye kökenli nereden bakarsan bak 200 tane taksici var.
Fazla.
Fazla. Peki bunlar örgütlenebiliyorlar mı? Bir araya geliyorlar mı? Bir örgütünüz var mı?
Hazır örgütleri bozuyoruz biz.
Ha.
Var var. Kurduyduk Ömer abi dağıttı.
Yani eğer sen, bak bütün sorun gelip oraya dayanıyor. Eğer örgütlenemiyorsa var olan sorunları, çünkü eğer sen 200 tane taksici bir araya geldiğin zaman bu işte Amsterdam'da var olan bütün taksicilere karşı, o şirketlere karşı güçsün. Ve o gücünü kullanırsın. Ama bu olmadı mı? Garajlar için de aynı şekilde. İşte işverenler burada eğer örgütlenip de onlarla birlikte biraz önce saydığın sorunları, yani işte dil olsun, yasalar olsun, bu konularda eğitim, yani hafta sonları olabilir, hafta içi arası olabilir. Yani zaman alacak doğru ama ayakta durabilmen için, iş yapabilmen için de o yasaları öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü Hollanda'da yasalar benim senin için yapılmamış. Ve daha önce bu yasalar yapılmış, diyor ki kardeşim herkes bu yasalara uyması gerekiyor. Yani biz kaybediyoruz. Çünkü sorunu siz kendiniz dile getiriyorsunuz. Dil sorunumuz var diyorsun, yasaları bilmiyoruz diyorsun. Yani 3-4 tane sorun saydım. Ha, o zaman bizim bunların üstesinden gelmemiz gerekiyor. Çünkü bizler 1970'li yıllarda buraya geldiğimizde Hiçbirimiz dil bilmiyorduk. Ama bugün artık dil bilen işverenimiz var, avukatımız var, muhasebecimiz var, doktorumuz var, hemşiremiz var. Her alanda varız. Bizim yapmamız gereken, Türkiye kökenliler olarak bizim yapmamız gereken her alanda örgütlenip sorunlarımıza sahip çıkıp ve o sorunları güç birliğiyle aşmamız gerekiyor. Ve bunun temelinde de örgütlük yatar. İsterse işveren olsun, isterse işçi olsun, isterse taksici olsun, isterse garajcı olsun. Sen garajcı, işte gene de Amsterdam bildiğim kadar 150'ye yakın garaj var. Eğer bunlar bir araya gelirse, birlikte bu sorunların üstesinden gelmek isterlerse bu sorun da çözülür. Yani sonuçta ben şuna getiriyorum. Çünkü ben hep buna inanmışımdır. İnsan gücünün önünde hiçbir güç durmaz. Eğer farklı alanlarda insanlar örgütlenip sorunlarına sahip çıkarlarsa ve sorunlarını çözeceklerine ben inanıyorum. Ve bizim birinci eksiğimiz bu. İki, şunu yapmamız gerekiyor. Bankalar gidip oturup konuşmak gerekiyor. Ve bunu çok ciddi ABN'le, Rabobank'la, ING'yle oturup konuşmak gerekiyor. Üç, bizim de yapmamız gereken bir sorumluluk vardır. Ben burada
Mustafa Hocam şimdi lafını kestim. Şimdi banka seni kabul etmiyor ki. Kardeşim
Ama işte
eğer güç olursan kabul eder.
diyor,
örgütlerini bakın size ben şimdi
banka sana e-mail gönder diyor şimdi.
Bak bir şey buyurun.
ben size şimdi size örnek vereyim. Bak biz Rabobank'ta şu an partnerliğimiz var. Şimdi onlar banka bizim örgüt olduğumuzu biliyorlar ve oraya belirli bir kriterlere uygun olarak üye seçtiğimizi de biliyorlar ve bir sürü faaliyet yapıyoruz bu dernek altında. Biz referans olduktan sonra banka randevuyu daha kolay verebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani örgütlenmenin getirdiği çok büyük bir
Avantajlı.
Avantaj.
avantaj. Yani bunu şimdi 200 tane taksici dile getiriliyor. Yani 200 tane taksici ne demek burada? 200 tane taksici bir araya gelsin, bir dernek veyahut da bir çalışma birlikteliği oluştursunlar ve o 200 tane taksiciyi temsilen siz bir bankaya gittiğinizde, tamam mı? O zaman sizi, bakın şunu da tabii ütopik olarak görmeyelim. Bir banka para vereceği, sizin banka paranız olsa, siz birisine para verecek olduğunuz zaman bu paranın geri dönüşümü, ondan sonra garantisi var mı? Bunu her bankaya gittiğinizde yapacaktır. Ama siz örgüt oldunuz mu sizi muhatap olarak mecbur alıyor bir. Bu çok önemli yani. Avrupa'da bilhassa Hollanda'da sivil toplum kuruluşları, o sivil toplum kuruluşu olmanın ana faydaları çok büyük. Bir de karşı taraf sizi gerçekten bir şey olarak görüyor, muhatap olarak görüyor. Fert olarak şey yapmıyor, almıyor yani. Bu bir gerçek bu. Öyle değil mi Mustafa Bey?
Tabii.
Yani bu Hollanda, Avrupa'da bilhassa böyle. Dolayısıyla bankaya yönelik girişimde de örgütlenmenin yoldan geçiyor yani.